Evet Tuncer'cim, bakıyorum da çok güzel görünüyorsun. Hele hele üçünüz o e, çocuk işçi çalıştırmaktan da başımız belaya girebilir. Bu e, derslerinde başarılı e, küçük adam da e, ama o yaşı var, o minik görünüyor. Minik görünüyor aslında ama hep sizi gösteriyoruz. Yusuf'u genelde göstermiyoruz. Çünkü Yusuf, yani sizin efendiliğiniz, sizin bu böyle bu kadar çılgın, serseri, e, böyle bir e, blues band'den, yani blues yapan, rock yapan bir gruptan bu programdaki efendiliğiniz, bu programdaki bu böyle damat gibi giymiş olmanız ve Yusuf'un ne olursa olsun, ne olursa olsun hiçbir şeyin Yusuf'ta iyi durmaması, yani yani bu elbise düşmanı, yani hakikaten bir şey, bir kravat, yani bir kravat ancak bu kadar bir insana yakışmaz yani. O da onu taharet bezi derler eskiler, böyle bir taharet bezi gibi böyle bir perişan vaziyette o kravatın, kis kravatı mı o da? Evet, sakın vazgeçme emi. Bak yaka bağır açık değil mi? Arkadaş düğününe gidip sarhoş olup olay çıkaran adama benzemiyormuş o adam hakikaten. Yani hiçbir arkadaşın düğününde istemediği arkadaş bu. Bir de gel bak Gonzales'e bakalım. Küba'dan, Küba'dan, Küba dolaylarından, Karayipler'den memleketimize getirdiğimiz karanlık adam. Zaten karanlık, ışık bile vermiyorsun. Ya bu, bu orkestranın, orkestranın en güzel adamı bir kere Gonzales. Güçlü, kuvvetli, güçlü, kuvvetli erkeksi, daha önce Almanya'daki bazı prodüksiyonlarımızda oynadıktan sonra Türkiye'ye geldi ve aslanım Gonzales, güzelliğe bak yavrum, yavrum. Evet, peki. Şimdi hanımlar beyler, çok güzel bir hanım, çok iyi bir şarkıcı. Alkışlarınızla Aynur Aydın. Bugün de hep güzel kızlar bana geliyor. Yani ha? Biz demek daha önceden tanışıyoruz. Kaç yaşına geldiniz? Ayıptır sorması.
Yani gencim.
Gençsin, tamam.
Evet.
Bunu bu cevap olarak kabul ediyoruz. Gayet güzel. Peki bu Almanya'da doğunca ne oldu? Ne oluyor? Yani bir yararı var mı? İnsana bir yararı dokunuyor mu?
E tabii ki sonuç itibariyle iki dille büyüyorsunuz otomatik olarak. Onun dışında E, iki tane kültür ediniyorsunuz.
Hmm. Hmm.
Güzel yani.
Güzel. Peki aslında e, bayağı bir uzun bizim e, Türkiye'deki e, işler galiba iki bin on birde mi başlıyor?
iki bin on birin sonunda geldim ben.
Sonunda geldin ve e, e, şeyde o zaman mı ilk şarkı Yenildim Daima ne zaman çıktı?
Yani iki bin on iki sayılır. Evet. iki bin on bir Aralık.
Hı. Evet. Sonra da bayağı böyle bir başarılar e, geldi ve e, en çok tutan şarkı hangisi?
Hmm, yok.
Salla mı?
Bir dakika, günah sevap, ayrılıklar mevsimi sanırım bunlar.
Bize biraz hatırlatır mısın lütfen?
Hangisini?
Şarkıları mesela e, hangisi? Şimdi tut, tut, tutan şarkıları mesela e, hangisi? Günah Sevap mı?
Tamam.
Lütfen.
Kapandı bendeki aşk defterleri, alacak verecek yok bu hesapta.
Çok güzel. Herkes hatırladı. E, bir dakika.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi hatırladım.
Evet.
Yani hiç unutamamıştım <laughs> zaten.
<laughs>
Bir de bir de lütfediyor. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hatırla. Hatırlamadım mı? Tamam. Ondan sonra e, salla.
Onu mu söyleyeyim?
Evet, bir, bir ondan da bir yudum.
Salla, yapamam senle asla. Deli yok karşın valla. Bir daha olmaz yapma, unutursun zamanla.
Evet, çok seksi söylüyorsun şarkıları. Böyle şey gibi. Bizim Tarkan da öyle söylüyor ya.
<laughs>
Ha? Sen Tarkan'ın belgesel seslendirdi bir tane. Dinledin mi onu belgesel seslendirmesini?
Yok. Bunu bırakayım mı buraya? Buyur.
O böyle şarkı söyler gibi belgesel, N T V'de yayınlanan bir belgeseli seslendirdi.
Hangi belgeseli? Hı hı.
Dünya Doğa belgeseli mi tam hatırlayamıyorum şimdi.
Evet.
Ah, şimdi de leoparlar oradan şey yapıyor, koşuyorlar, geyiklere saldıracaklar galiba falan diyerekten.
<laughs> Of.
<laughs> Ben bayıldım o belgesele.
Nerede o belgesel? Ben de izlemek istiyorum.
N T V'de herhalde vardır. N T V sitesinde Tarkan'ın seslendirdiği belgesel.
Var mıdır YouTube'da? Tarkan.
O leoparlar, leoparlar, geyikler, o, o şey, şeyleri, çimleri yerlerken aslanlar da gelmez mi?
Oo.
Evet.
Ama siz de bayağı başarılısınız bu konuda.
Seslendirmede evet, Tarkan kadar olmasa da.
Yo.
<laughs>
<laughs>
Bu ne olmuş, klibini Nihat Odabaşı'na mı çektiriyorsun?
Evet.
Kolay mı ayol o işler?
Yani biraz,
Türkiye'nin en pahalı değil mi? İki tane büyük klip yönetmenimiz var. İkisi de müziğe çok meraklı, harikulade insanlar.
evet.
Değil mi? Metin Oralet, Arolat.
<laughs>
Ha? <laughs> Bir de Nihat Odabaşı. Kolay mı onlar?
Kesinlikle.
Onlar bir kere en, en pahalı, en büyük klip yönetmenleri, en iyiler yani. Ha?
Doğru, evet. E, Şenol Korkmaz da çok iyi. Yani ondan önce Şenol Korkmaz'la çalıştım. Bir de e, Robin Robinovich.
Hmm. Robin Robinovich.
Robin Robinovich, evet.
İngiltere'den Rusya'ya göçmüş ve oraya yerleşmiş bir adam bu Robin Robinovich.
<laughs> Hayır, İsveçli.
İsveçli Robin Robinovich.
Evet, evet.
Allah Allah, nasıl acayip.
Belki de böyle e, şey koymuştur kendine.
Yani bin dokuz yüz on yedi devrimi kahramanlarından biri gibi falan şey yapıyor, geliyor.
Sanat olabilir ama çok çok başarılıydı yani. Hepsi çok başarılıydı.
Aa, peki son, şimdi en son klibimi Nihat çekti.
Son iki klibimi o çekti. Sallayı da o çekti. Bir de Düşüne Düşüne.
Ha, iki klip çektirdin Nihat'a.
Evet.
Allah Allah. Ya seni seviyor ya sende çok para var.
Beni çok seviyor.
Çok seviyor.
Evet.
Peki. Peki. Ee, hangisini şimdi? Ha, bir de düşüne düşüne klibi için e, sıvı diyeti yapmışsın.
Evet.
Nasıl bir şey o? Ya şey için o sordu da onun için şey yapıyorum.
Ee,
Bülent Serttaş için soruyorum.
ü- <laughs> Üç gün sadece e, sıvı tüketiyorsunuz. Böyle e, tamamıyla işte yeşillikleri sıkıyorlar. Ondan sonra işte e, meyveler, sebzeler onu tüketiyorsun.
Hmm.
Ama ara sıra kaçamak yaptım.
Kaç kilo veriyor insan o zaman?
Vallahi ben e, iki buçuk kilo verdim.
Üç günde.
Evet.
Allah Allah. Ama uzun sürede yapılmaz, insan ölür.
Yok kesinlikle. Ama ben bir de yani ara sıra ufak da olsa bir şey yedim çünkü tansiyonum yoksa düşüyor.
E tabii. Yani bu e, şey misin yani böyle sürekli kilondan şikayet yok, bir kilondan şikayet mi ediyorsun acaba?
Yani öyle çok amşam e, kiloya müsait bir e, bedenim yok ama tabii ki ben yemek yemeyi çok seviyorum. Çok fazla lahmacun falan yiyorum.
Hmm.
E, onun için.
Yahu Türküz türkü çağırırız. Değil mi?
Kesinlikle ya.
Mazhar abilerin albümü gibi Türküz kebap yeriz, lahmacun yeriz.
Şimdi mesela ben on gün Amerika'daydım.
Hmm.
Bildiğin o kadar çok özledim ki buradaki yemekleri. Yani kafamı böyle beyaz e, peynire falan sokasım geldi.
Ben de çok özlüyorum. Beyaz peynir. Bizim beyaz peynirimiz değil mi?
Özellikle.
Bir de Yunanlarda ve bizde ve de tabii Lübnan'da da var.
Kesinlikle. Evet.
Ee, değil mi? Beyrut mutfağı, Lübnan mutfağı. Değil mi? Onlarda var mı? Tam anımsamıyorum. Var mı Lübnan'da beyaz peynir? Ya da sadece galiba Yunanlarda ve bizde. Bak, bakın ben son zamanlarda bizim memlekette, ya İstanbul'umuzda, bizim memleket demeyeyim, günahını almayayım memleket. İstanbul'umuzda güzel şey yiyemiyorum. Beyaz peyniri sevmiyorum bizde. Halbuki bizim, bizim İstanbul'da yediğim güzel beyaz peynir bulamıyorum.
Nerede sevmiyorsun?
Oradan aldırıyorum, buradan aldırıyorum.
Doğru söylüyorsun aslında, evet.
En sonunda gittim Atina'dan beyaz peynir aldım. Atina'dan aldığım beyaz peynir aynı en güzel bizim İstanbul'un beyaz peyniri çıktı. Atina'dan alıyoruz.
Evet.
Çünkü biz de böyle bir üç kağıt mı yapıyorlar, ne yapıyorlar?
Ben seninle beyaz peynir konuşmak istemiyorum da niye böyle, niye, niye, hayır niye böyle oldu bilmiyorum.
Evet, ben de deminden beri onu düşünüyorum. Ne ara buraya geldik falan. <laughs> Karnım acıktı.
Şimdi bak kolay mı? Bak kolay mı? Bir, hakikaten delirmek üzereyim. Niye söyleyeyim? Sen bana kaç kere programa geldin, sana anlatayım.
Onu hepimiz yaşadık sadece.
Şimdi ben geçen gün bizim Pınar dedi ki, Okan'cım dedi, e, sana dedi şeyi gönderiyorum dedi. Teknik direktör Yılmaz Vural geldi radyoya, Show Radyo'daki program.
Hı hı.
Ben adama bayılıyorum fakat yemin ediyorum futbolla ilgili en ufak bir bilgim yok. En ufak da bir heyecanım yok. Heyecanı olanları da kıskanıyorum. Yılmaz Vural gelmiş. Adamla futboldan konuşunca ne yapacağımı şaşırdım iki saat boyunca. Sonra geçen Cübbeli Ahmet Hoca'yla ve e, Caner Taslaman'la Kur'an-ı Kerim nasıl okunmalı diye konuştuk. Ne buldun onu? Ha. Ondan sonra arkadan kuantum e, şeyi konuştuk e, programda.
Evet.
Mekaniği konuştuk. Ondan sonra arkadan koku, parfüm bilmem ne filan konuştum radyoda. Sonra burada yani ay delirmek üzereyim.
Evet.
Artık kimseyle konuşmak istemiyorum bir süre için. Anlatabildim mi? Yani istiyorum ki birisi böyle bizim şey olsun böyle egosantrik sanatçılar vardır ya, gelsin kendisini anlatsın falan filan gibilerden. Evet. Peki şimdi senin şu klibine bakalım. Giriyoruz. Ne oldu ya?
Çok soğuktu ama o gün. İçimde üç tane kazak daha var.
Peki bu şimdi radikal bir karar olmuş yani. Tam değil mi? Yeni çıkan şarkı bu. Ha.
Evet evet, en son çıkarttığımız şarkı.
Tam yaza giriyoruz. Millet e, Beach Club, el, eller havaya şarkıları falan çıkıyor.
Eller havaya.
Belki de akıllıcadır. Ben bak bu bu tür cesur işleri çok seviyorum. Yani tam yaza girerken.
Şöyle oldu, e, biz de bunu ekip olarak aramızda çok konuştuk.
Hmm.
Fakat ben şey dedim, üzülmenin yazı kışı yoktur aslında.
Hmm.
Yani biz, e, evet, yani bir de çok duygusal bir şarkı, çok severek seslendirdim.
Mesela yaz ayrılıkları olur. Ha? Hmm.
E, içimden geldi, öyle çıkarttım ama tutmadı.
Tutmadı mı?
Yok, <laughs> şarkı tutmadı.
Ay deli ayol, şarkıcı insan kendi şarkısını tutmadı der mi?
Vallahi gel.
Kaç gün, ne kadar oldu? Kaç ay oldu? Kaç gün oldu?
Bir ay oldu, bir ay önce çıkarttık.
Ya bir ay olmaz.
Hatta patron bayağı bir çemkirdi bana.
Ha? Yok, tutmadı olmaz.
Tutmadı ama yani tamam, okey.
Ben tutturacağım şimdi, göreceksin. Müthiş oğlan. Nihat bunu hemen,
Ben niye bu kadar kilolu çıktım?
bu da akıl hastası. Ben normal insan gelmiyor. Bak şimdi Nihat bunu, yani sen ve Nihat bunu hemen bir triko firmasına satın. Klibi, tamam mı? Ee, <laughs> mükemmel. O kadar sıcacık. Vallahi soğuk değil ha, sıcacık bir klip. Triko. Ve hem hüzün var hem hüzün. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Yani artık programın sonlarına geldiğimiz için ben de kafayı oynatıyorum biraz.
Evet.
Şimdi ben kazak giymek istiyorum abi. Ve bu kış boyunca kazak giyemedim.
Ya bu küresel ısınma, başlayacağım bu küresel, ya başlayacağım küresel ısınmaya.
Neden? Ama soğuktu bazen ya. Yok hayır, çok soğuktu.
Bir de burada kabaredeyiz sabahtan akşama kadar. Vallahi bu kabarenin hem kapıcısı, hem garsonu, hem bulaşıkçısı, tuvalet temizliği. Ayrı çalışıyorum ve kesinlikle bu kabareden dışarı çıkamadım. Kabarede sıcak, çok iyi ısıttık. Bütün kış boyunca sıcacık. Böyle birbirimize sarıldık.
Atlet falan giyiyor musun?
Atlet falan giymiyorum. Ee, sen atlet giyiyor musun? İç, içine e, uzun don giyiyorum bazen. <laughs> Bak mükemmel bir konuşma gidiyor. Tuman giyiyorum, tumanım var. <laughs> Tumanım var, tumanımı giyiyorum.
Hayır belki ondan kazak giyemiyordur.
Sıcacık, sıcacık oluyorum.
Hani belki sıcak atlet falan giyiyorsa.
Ha? Atlet, atlet falan giymiyorum atlet. Alamancı seni. <laughs>
<laughs>
Atlet, atlet böyle sıcacık. Ha, bir askılı atlet giyerler böyle eskiden.
Evet, yakışır ama sana.
Ciddi söylüyorsun. Sıcacık. Ee, ne kadar çok kazak, bayağı bavul bavul kazak götürmüşsünüz.
Evet. <laughs> Evet.
Bütün kazakları giymişsiniz. Ama bu Nihat'ta bir hususiyet var. Bu Nihat kadını, kadını anlıyor. Mesela bakıyor sana fotoğraf çekerken de öyle. Biz bununla çok uğraştık birbirimize. Yıllarca birbirimize laf ettik. Çok dövüşürüz, çok da iyi arkadaşızdır. Bayılırım ben.
Ama siz de yönetmensiniz değil mi? Ben sizin kliplerinizi de çok beğeniyorum.
Ben hayır, ben hayır benim, benim kliplerim falan bir şey boş ver. Ben foto...
Deniz Teki'ye falan çekmiştiniz hatırlıyorum.
Ya çek onları boş ver. Asıl fotoğrafçılıktan bahsediyor.
Güzeldi ama. Hı.
Bu Nihat'la biz bir türlü böyle huysuz iki ihtiyar gibi kapışırız sürekli. Fakat ben bu adamın kesin kadından anladığını biliyorum. Fakat şöyle anlıyor. Kadın ne istiyorsa onu yapıyor. Yani o kadın, şarkı söyleyen kadın, e, kimse o, oyuncu ya da başka bir şey. Onun fotoğrafını ya da klibini Nihat çektiği zaman kadının istediğini veriyor. Ben de ısrarla vermiyorum.
Yok bizde mesela öyle olmadı.
Israrla vermiyorum. Ben benim benim gördüğüm gibi ben ben kendi görüşümü şey yapmak istiyorum.
Yok bizde öyle olmadı. Ben daha böyle uçuk klipler istedim açıkçası.
Hmm.
O daha sade olsun istedi.
Hmm, sade. Ama çok güzel olmuş bence.
Evet kesinlikle.
Şarkı tutuyor yavaş yavaş. Dur bakalım devam. Vince mi astılar seni?
Evet evet ve o kadar soğuktu ki arkadaşlar.
Yahu nasıl gö... Of gökyüzünden gök bak Nihat işte böyle acayip buluşların adamı yani.
Evet.
Gökyüzünden salıncak inmiş aşağıya. Çok acayip. Çok acayip. Yeni çok sevdim.
Sevdin mi klibi?
Ben Nihat'ın kliplerine bayılıyorum. Çok güzel. Yani hakikaten yani hem işini yapan klip hem güzel fikir, kreatif e, fikirler var ve hem de tabii ki zaten genelde klip piyasasında hani arka arkaya klipler izlesek YouTube'dan ya da bir müzik televizyondan Nihat hemen zaten hemen hop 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 hemen hemen anlaşılıyor.
Hı. Hı hı. Evet.
Hemen anlaşılıyor. Ama bana sorarsan benim de son zamanlarda çektiğim birkaç klip bilmem falan ben Ee, artık şeye önem vermiyorum. Yani güzel görüntü, e, efendim işte adam güzel görünüyor mu, kadın güzel, hiç önemli değil benim için. Ne anlatıyor o hikaye? Hikaye çünkü bence, bence dünyanın trendi de bu, olması gereken de bu. Ne anlatıyoruz? Biz burada ne anlatıyoruz? Çünkü zaten cep telefonundan izliyor insanlar.
Evet.
Ee, işte oradan.
Sen anladın mı burada ne anlatıyoruz?
Hı?
Sen anladın mı burada?
Burada evet Kazaklılar isimli bir e, çete var ve bunlar e, dünyayı ele geçirmek için e, bir ormanda e, toplanıyorlar. Yavaş yavaş Kazaklılar e, beraber e, Kazaklılar, Kazaklar, Kazaklar, Kazaklar kitabı vardır, filmi de var, evet. Ne oluyor gerçekten?
<laughs>
Herhalde benim söylediğim Kazaklılar var.
Yok, aslında bir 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 kadının
Kazaklar var ve yumuşacık yumuşacık battaniyelere sarılıyorlar. Vallahi sana samimi söylüyorum, kazak giyesim geldi klip şey. Yani yemin ediyorum bir triko firmasına satın böyle, oh böyle bir ısındım yani böyle. Ha? <laughs> Bir oğlan var, o düşüne düşüne o oğlan, ama başka arkadaşlar da var. Beraber takılıyorsunuz, öyle bir şey değil mi?
evet, bir e, kızın günlüğünü anlatıyor aslında.
Ha? Kızın?
Günlüğünü.
Ha. Evet. Kesin anladım.
Belli oluyor, değil mi?
Evet. Anlaşılmaz mı?
Hı.
Çok fazla kaza olan bir kızın <laughs>
Evet.
kızın günlüğü. Harikulade. Peki. Şimdi bu güzel gidiyor her şey hayatında.
Maşallah.
Güzel, harikulade. Peki. Bir de böyle bir delikanlı açıklamalarım var. Şöyle diyorsun mesela, diyorsun ki bu sektöre adım attığım günden beri hayretle insanların nasıl rahat söyleyebildiği, rahat yalan söyleyebildiklerini izliyorum. Çok mu yalancı herkes?
Evet. Genellikle evet.
Güzel. Sonra şöyle diyorsun yine, uyanınca da niye uyandım diye kendime kızarım. Çünkü uykuyu çok seviyorum, bu durum hiç değişmedi.
Hı.
Evet.
Ama o biraz değişti son zamanlarda.
Lan hepiniz atıyor musunuz, ne yapıyorsunuz? Üç yaşında kararımı vermişim, şarkıcı olacağım diye. Sizin bir, bütün bu kadınların üç yaşla ilgili bir problemi var. Ne üç yaşı ya? Altınıza yapıyordunuz, ebelek ebelek diye dolanıyordunuz.
Öyleydi ama.
Nerede şarkıcı olmaya karar verdin canım? Evet. Şöyle diyorsun, tamamen Avrupa'yı ve dünya çapında müzik yapabilme kapasitesi çok az sanatçıda var. Ben bu yolda gitme kararı aldım, Türkiye'den dünyaya açılacağım.
Ee, öyle bir şey demiş miyim ben?
Demişsin canım, iki bin on altıda e, Mart ayının yirmisinde Sabah gazetesinde yayınlanmış.
<laughs> Doğrudur.
Ha. Evet.
Yani küçük böyle küçük küçük başarılarım oldu zaten yurt dışında.
Evet, evet, evet.
Ee, devamı gelsin de çok istiyorum. Çünkü şuna inanıyorum.
Ve iki bin on üç yılında ilk single çalışma.
Lafımı bitireyim, bir, bir şey söylemek istiyorum.
Dur, bir ona katkıda bulunuyor.
Hayır, bu gerçekten ama çok önemli.
Life Goes On dijital ortamda yayınlanmış Avrupa liste.
Ya çok zeki bir şey söyleyecektim ama.
Peki söyle bebeğim.
Ee, ben şuna çok inanıyorum. Özellikle spor ve sanat bir ülkeyi tem-, e, temsil ediyor.
Evet.
Ee, onun için bu konuda çok daha fazla, e, hem dikkatli olmamız gerekiyor. Kimleri destekliyoruz bu konuda. E, çünkü yurt dışından gelen işte turistler olsun, yurt dışında bizi izleyen insanlar ilk baz aldıkları şey spor ve sanattır. E, onun için, e, kesinlikle bu konuda çok unuttum işte bir şeyler vardı.
Evet. Ama dünyada Türkiye'yi herkes biliyor. Ya bir e, yıllarca bizim ülkemizi temsil etme gibi bir derdimiz oldu. Yani özellikle T R T dönemi sanatçılar.
Çünkü maalesef gerçekten ama yurt dışında yanlış tanıyorlar bizi.
Yok canım, gayet iyi tanıyorlar. Hiçbir şey olmuyor yani.
Hı?
E öyle oluyor canım. Niye, nesin, neyimiz yanlış tanıyor ya? Biz neyse koyuz ya.
Çok şey duruyorsun bunu, çok zeki duruyor bunu. Dur ben bunu takmak istiyorum.
Evet. Yani bu arada bir Eurovision tabii üçüncülüğünüz var değil mi?
Dördüncü ama şey o. Kaç derece bu?
Hı?
Kaç derece bu?
yetmiş sekiz. Ee, şöyle altı alt e, tarafa, yani progresif alt tarafa baktığınız, evet alt tarafa yakına bakman lazım zaten.
Altta şu an bayağı bir bulanık görüyorum.
Üst taraf az.
Hı.
Yakıştı ama güzel oldu. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Gözlükle harikulade. Pekala. Şarkı söyleyeceğiz.
Oley.
Hangisi?
Sallayı söyleyeceğim.
Sallayı söyleyeceksin. Hareketli mi?
İşte öbürü tutmadığı için onu söylemek.
Öbürü tuttu bu gece şu anda.
Hmm, işte.
Mükemmel.